Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda F C yirmi beş oynayacağım ve F C yirmi beşte oyuncu kariyerinde eğer Şampiyonlar Ligi'ni kazanamazsam eğer Vinicius Junior veya Rodrigo'yu keseceğim. Ve bu benim için çok kötü bir şey olacak çünkü ikisi de özel kart. Bu bunun elinde Şampiyonlar Ligi var. Bu da özel kart normal. O zaman hadi şöyle kartları koydum. O zaman hadi bakalım. F C yirmi beşte maça başlayalım. Ben bir tane maça girmiştim. Şöyle maça devam edelim. üç sıfır yenerken maça girmişim ben.
Action, and it's looking like a match for how many Real could get.
Şöyle faul verildi. Hakem faul verdi. Bu arada Vinicius yerimizi çalmış. Vinicius neden yerimizi çaldı? Mbappe. Defans yapamıyoruz. Hadi defans. Dışarı attı adam. Neden denedi anlayamadım. Ya bizim Camavinga ne yapıyor? Camavinga ne yapıyorsunuz? Ah, Rüdiger aldı. Carvajal, Kylian Mbappe. Şöyle. Ya. Aldık da. Nasıl bir pas o ya? Nasıl bir pas ya? Dünyanın en saçma pası. Dünyanın en güçsüz pası da bu. O zaman bu da dünyanın en güçsüz pası. Vinicius'a vermeyi başarabildim de. Mbappe'ye oradan ara pas vermek daha iyiydi. Bu nasıl bir pas ya? Defans oyuncusu gibi. Pasa bak. Çok kötü pas attı bizimki. Oy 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 oy. Federico Valverde. Defans. Adamı öldürdüm. Benim oyuncuya verme zamanı. Şöyle. Oh. Faul olabilir de bu arada. Faul olabilir aslında. Bu bence fauldü. Bence fauldü. Mbappe'ye pas verdik. Mbappe'ye asist yapan bari.
Serious pain at the moment.
Ya Mbappe pas. Aha. Ya. Heh. Şöyle pas atalım. Mbappe pas atamıyoruz ki. Ya sonlar son dakikalarda atamıyorum yani. Ya. Bu ne ya? Top kaybı yapıyoruz ikide bir.
Really well worked.
Ah.
There's a chance for them to go now.
Vur. İleri.
Ends there.
Ya. Git. Pas.
Looking decent.
Abi benim oyuncu hiç asist yapmadı. Bakalım benim oyuncu. Mbappe'ye pas verdik. Mbappe gol. Gol. Asist yaptı. Great assist yazdı. Ya. Yedek bir oyun, yedek yani oyuna girdi de
Back underway, four nil now, and this to be further.
maç bitti. Ya Mbappe'yi çıkardı.
Here we are, full time here.
Hiçbir şey anlayamadım. Yani oyuncu o C D Legends'la Leganes'le herhalde Real Sociedad'la berabere kalmışlar. Berabere kalmışlar da C D Leganes'le kimdi? Herhalde Real Sociedad. Copa de España maçı. Değil mi? Evet. Şöyle okuyalım. Bellingham geri geldi. Bellingham returns diyor. Hide match per praise your teammates. Ve read message diyelim. Yet another great match. Sharing the credit with your teammates was good thing to respect. Yani biraz anlayamadığım bir şeyler de olabilir. Bilmiyorum yani. Şimdi bir de My Pro'ya girmek istiyorum. My Agent diyorum. Your Path'te gördüğünüz gibi yani gösterirsem şimdi yani yüz tane flare passes istiyor ve bunu yaparsam Lombardio F C yani Inter Milan'a gideceğim. Bu arada şöyle bir şey de gördüm. yedi tane fancy gol atarsam eğer Barcelona'ya gidebileceğim. Flair Pass'ı doksan dört, bir de ligi kazanacağız Arsenal için. Liverpool'a bakalım. Oo.
Çok fazla şey istiyor. Bayern Münih. Paris'e gidebiliyoruz. Yani şimdi bir tane gidebildiğim kulüp, kulüp olan Paris kesinlikle. Paris'e kesinlikle gidebiliyoruz. Çünkü Girano'ya gitmem. Ya, ya en iyi seçenek Lombardi U F C veya Paris. Çünkü bunlar yapabilirim. Paris zaten bitmiş. Lombardi U F C artık olacak. Home Cup var. Aa, yarı final mi oynayacağız? Yarı final oynayacağız. Oo! Çok güzel bir şey buldum. Ee, yani bilmiyorum, oynayacağımız kişiyi buldum. Ee, bu şey değil mi? Şimdi bu round of the six, çeyrek final, yarı final burası falan, burası da final. Eğer kazanamazsam yani bilmiyorum yani. Bilmiyorum, bilmiyorum yani. O kadar bilmiyorum. Bilmiyorum. Ve challenge'ı da biraz daha zorlaştırmak istedim. Eğer bu videoda gol, eğer gol at, eğer gol yersem eğer bir Rodrigo'yu kesmek zorunda kalacağım veya Vinicius'u. Devam edelim o zaman videoya. Bir tane gol yersek kartlardan birisini keseceğiz. Semifinals, yarı finalde oynayacağız. Ana final zaten. Training yapmayacağım. Yani training çok uzun sürüyor. İlk on birde doksan bir Vinicius Junior. Bak bizim adamı bulduk. Vinicius Junior falan var. Aslında Cagan Junior'la oynayalım. Konser gideyim diyeceğim. Bir videoda Şampiyonlar Ligi kazandığım bir video olur. Arkadaşlar videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ve şunu söyledim. Şunu söylemeyi unuttum. Eğer gol yersek restart the match diyemeyiz. Yani bu çok zor olacak. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi geçiyorum şunları falan. Maç yeniden başlıyor. Sadece pas atmaya çalışacağım. Hassas pas atmaya çalışacağım. Evet, şöyle benim oyuncuya verelim. Şöyle hassas pas. L ikiye basıyorsunuz. L ikiye basılı tutuyorsunuz ve pas veriyorsunuz.
What we have coming up for you is the semi-final first leg in the Cup.
Abi first leg diyor da. Abi bunda da first leg falan. Oy, çok güzel pas attı bize.
Ya bizim defans iyi olması gerek ama defans yani defans defans kötü olan bir takımsa Real Madrid defansı kötü olan bir takım değil ama. Asist ne? Çok zor. Çok zor ya. Aha. Mbappe. Hadi. Atarız. Orta. Aç. Kafa. Aslında yeni taktiği buldum. Mbappe ve Mbappe alacak topu. Sonra Mbappe benim oyuncuya verecek. Sonra benim oyuncum da hassas pas verecek Kylian Mbappe'ye. Mesela şöyle bir hemen an göstereyim. Gösteremedim. Bellingham. Oo. Fena faul. Ama topu almadım. Şimdi yanlış yaptık. Topu bir daha alabilir miyiz? Heh. Şimdi Mbappe neredesin? Heh. Ya Bellingham demiyorum ben ya. Ben Bellingham demiyorum. Mbappe diyorum. Bu oyunda anlamadım. Of. Kırmızı kart. Heh, Tchouaméni sarı kart. Sağ hakem. Bir de bir daha sarı kart yiyormuş şimdi. Üf. Oy, Militao bizi kurtardı. Abi nasıl bir pas yeri? Abi topu aldım, topu kaptırdım. Topu aldım, topu kaptırdım. Bu ne? Aa, inciri yedi adamları. Voley. Oo! Çok yaklaştı. Çok yaklaştı yani benim oyuncu. Orta açacağım da. Hadi. Evet, yeni bir sıkıntımız çıktı arkadaşlar. Militao kırmızı kart yedi. Yani biraz yani Mili ya bilerek ya ya boşuna verdi demiyorum. Ama gerçekten yani sarı kartlık bir pozisyonu kırmızı kart verdi. Veya Militao ikinci sarı kartını yedi. Hiçbir şey anlayamadım. Bence direkt kırmızı yedi. Çünkü zaten ikinci sarı kartı ikinci sarı kart dese zaten second red card derdi. Second red card diyorum. Second yellow card derdi. Ve kırmızı logo olurdu.
Kylian Mbappe.
Yani baba ya bak.
To regain possession.
Topu ikide bir kaptırıyoruz. Mbappe dribbling yapamıyor. Aha. Em Aa, kırmızı kart dedim ya. Şöyle bir sıkıntı çıktı bir de. Maçı yeniden başlatamıyoruz ya. En sıkıntı o işte bu. Artık benim oyuncu prime döneminde değil yani. Öyle dokuz gol falan atma değil. Artık yani artık çok fazla yapmadığım için Mbappe artık yani benim oyuncu gerçekten bir sağ kanat haline geldi. Sağ kanatlar böyle santraforlara falan pas veriyor ya. İşte ben benimki de veriyor. Bir de herkese veriyor yani. Bir de benim hassas pas tamamlama görevim var. Ya hassas pas tamamlama görevim olmasa bitireceğim. Bir de ya bizim herkes artık kırmızı kart. Bak Tchouaméni faul yapsa kırmızı kart. Penaltı yapsak aha yemedik bari. Oh, gol olacak sandım. Gol olacak sandım. Gol olsa vallahi çok o kadar üzülürdüm ki. O kadar kötü olurdum ki. Çünkü bildiğiniz gibi gol yersem eğer Rodrigo bir tanesini işte seçeceğim. Ve iki tane yersek bu arada hem Rodrigo hem de Vinicius'u e, kesmem gerek. Oy Mbappe. Hadi alalım. Alalım topu ya. Aha. Aha. Hemen Vinicius'a pas verdik. Vinicius diyorum. Valverde. Aa, Mbappe. Mbappe diyorum. Bellingham. Abi. Ne? He, bizimkiler adam olun. Oy. Oy Mbappe. Mbappe pas verdi, gol. Gol yeter, gol gol gol. Kırmızı kartımız var ama yine de golü bulmayı başardık. Kırmızı kartım var ama gol yemeyi başardım. Gol yemeyi diyorum, gol atmayı. Çıkıyor top. Hadi alalım. Aha aldık. Yine kaybettik. Aha. Rüdiger kırmızı kart yedirtir. Yedirttirmemeye çalışıyorum kırmızı kart. Aha. Çok güzel şans. Offside değil mi? Ho! Korktum yani ya. Abi bak. Bunlar ikide bir net şans yakalıyor ve gol atacaklarmış gibi oluyor. Oh korktum. Korktum bir an ya. Gol olacak diye. Bu arada bizimki asist yapacak. Bizimki ikinci asistini yapabilir. Atamadı ki Mbappe. Atamıyor ya. Atamıyor yani. Atsa ne güzel olacak da atamıyor adam. Al topu da kaybı yaptık. Mbappe. Oo, kırmızı kart. Burada net kırmızı kart olurdu ama Yani bildi. Aha. Bu net sarı kart. Kırmızı kart değil. Aa, adam inciri yedi. Bak adamlar hep incir <laughs> yedirtiyoruz. Bu ne ya? Zaten bu maçtan sonra finalde kimle karşılaşacağız artık bilmiyorum. Mbappe. Aha, ilk yarı bitti. İlk yarı hiç şaşırtıcı geçmedi. Ya bir de şöyle bir şey var. Mbappe neden faul yapıyorsun demeyelim. Faul yaptık da yani ya bak. Adamlar avantajı oynamış ama sen diyorsun ki burada sarı kart var. Abi tamam sarı kart var da ya bana ne ya? Ya zaten yiyoruz. Ya kırmızı kart yemiyoruz. Şimdi kırmızı kart yemememiz, ya kırmızı kart yememek daha iyi. Kırmızı kart yememek daha iyi. Offside ne alaka ya? Bu arada şöyle bakmak istiyorum. Ya kırmızı kart yemek daha yani daha kötü de sarı kart yemek aslında bana daha kötü geliyor. Çünkü sarı kart yiyince yani artık faul yapmaman gerekiyor ya. Öyle bir his var yani bak. Şöyle ya sarı kart yiyince artık faul yapmaman gerekiyor yani. Faul yaparsan eğer tam kırmızı kart. Yani bak. Ya sarı kart yemek daha kötü. Çünkü ya sarı kart yiyorsun da. Ya sarı kart yemek daha kötü değil de. Sarı kart daha kötü değil. Ama sarı kart daha kötü bence. Bana sorarsanız eğer. Çünkü yani adamı faul yapıyorsun, sarı kart yiyorsun. E ne oldu? Bir daha faul yapmayacağım mı? Yok. Faul yapmaman gerekecek. Eğer faul yaparsan zaten tank diye kırmızı kartı yersin. Zaten faul yaparsan tank diye kırmızı kartı yersin. Kolay. Yani tank diye kırmızı kartı yersin. Yani faul yapmayacağım. Bak öyle normal de değil. Yani normal kırmızı kart da yemek değil ha. Tang. Tang. Böyle bak. Böyle bir ses çıkacak. Attı golü. E ne oldu? Gol oldu. Sarı kart falan yok. Ya bu videoda hep yani bilmiyorum. Bu videoda bak futbol oynarken e, sizlere bir şey anlatıyorum. Ve gerçekten e, bilgili bir şey anlatıyorum. Atar mı? Aa, oldu sandım. Oldu sandım ama olmadı.
Yani baba bu arada kaleci hata yapsa ne güzel olacak. Ya bak kaleci de hiç hata yapmıyor. Tamam anladık. E bir kere hata yap. Ne olacak? Hiçbir şey. O nasıl bir şut? Evet arkadaşlar o, o nasıl bir şuttan sonra yeniden geldim. Yeniden gol attı benim oyuncu. Şöyle kötü bir şey de yaşadım. Evet. Valverde de kırmızı kartı yemeye başladı. Ya Valverde'ye bir şey demiyorum. Ama ki, direkt kırmızı kart yedi bak. Tank diye kırmızı kart yedi. Tank da değil ha. Bak tank değil. Ding diye kırmızı kart yedi. Bitti iş. E ne oldu? Ya bak. Tamam sarı karttan sonra kırmızı kart gelmesi. Ama direkt hakem size kırmızı kart veriyor. O daha kötü işte. Mesela penaltı yaptığım bir noktada. Ne yapacaksın? Öleceksin. Artık öldüreceksin kendini. Takım diğer maça da çıkamıyorsun. Öldü. Hadi. Bu ne ya? Abi topu versenize. Adamlar topu vermiyor. on sekiz dakika daha dayanmam gerek gol. Gol yemeden. Hadi atar mıyız? Atarsın. Kaleci neden ya? İnşallah biraz bir tane daha gol yemem diye düşünüyorum. Modric çık Modric geldi, Mbappe çıktı. Nasıl bir değişiklik anlayamadım. Prese! Ya Bellingham ne yapıyorsunuz ya? İki kırmızı kartım var. Bellingham, Mbappe ise maçı kazanırız. Maçı kazanırız direkt. Asist yapalım. Asist. Ya. Ya benim oyunum gol atmaktan başka bir şey yapamaz. Sadece bir tane asist var, o kadar yani. Asist yok yapmak bu kadar mı zor yani? E A Sports. Power shot atar. Atamadı. Atar bunu. Aha be. Şu an göremiyorum düzgün. Aha benimki. Abi ya Sonic üçü izlemek isterdik. Arkadaşlar bu arada Sonic üçü izlediniz mi onu bilmiyorum. Sonic üçü belki izlemişsinizdir ama yani bilmiyorum, yani Türkiye'de olmayan arkadaşlarımıza söylüyorum. Sonic üçü izlediyseniz yorumlara yazın. Abi ben Sonic üçü çok sevdim dersiniz. Çok sevinirim. Neden bunu diye sordum diye sorarsanız Sonic benim en sevdiğim karakterlerden biri. Ve bir videoda Sonic'le ilgili bir video çekeceğim. Kesinlikle onun bir videosunu çekeceğim. Ben sanki kanalımda video çekmiştim Sonic'le ilgili. Zaten Kral Sonic yaptığımın, yani zaten Sonic'i sevdiğimi belli olduğunu size kanıtlıyorum. Kral Sonic yani Sonic. Sonic kral olduğunu söylüyorum.
Kırmızı kart. <laughs> Abi kırmızı kart yiyoruz her zaman. Ya bu ne, üç kırmızı kartı var Real Madrid'de. Ya Bellingham daha yeni geldi mi? Ve kırmızı kart yedi. Luka Modric'in çok güzel. Hadi Luka Modric de kırmızı kart yesin. Bitti iş ya. Kırmızı kart. Oo, yellow kart. O daha yeri sarı kart almış. Hadi o zaman bir daha yapalım. Bir daha yapalım. Al kırmızı kart. Abi dördüncü kırmızı kart ne demek? Faul değilmiş. Herhalde sarı kart falan yok. Abi öldüm ya. Öldüm, çok fena öldüm. Abi Luka Modric neredesin? Neredesin Luka Modric? Hadi kay, öldür adamı. Adamı öldüreceğim. Penaltı değil. Oh! Son dakika. Gol yemem. Yemem. Oh! Hadi ileri at. Dur dur. Yes! Yemedim golü. Yemedim. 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 Şu iki kartı. Şu. Şu kartın. Ve şu kartın ölmesine izin vermedim. Şu iki kartın ölmesine izin vermedim. Size bir sürprizim var arkadaşlar. Hemen bir göstereceğim. Sürprizi tahmin etmenizi isterim. Söyleyeceğim sonra. Arkadaşlar sürpriz buydu. Sadece abone ola tıklayacaksınız. Bende olmuyor arkadaşlar. Çünkü ben bu hesabı kullandığım için. Sadece abone ol tuşuna basacaksınız ve bu kadar. Görüşürüz.